Hmm.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Amine yeni kalktı. Ee, bugün biraz erkenciyiz. Ben erken kalkıyorum zaten. Ablasını okula gönderdim kahvaltısını yaptırıp. Amine'nin de bugün kek günü. Ee, kek yaptım.
Ama anne biz tiyatro ama tiyatro diyeceğiz.
Gözükmüyor. Evet, A- Amine'yi de tiyatroya götüreceğiz.
Ama tiyatroya da
Anaokulda tiyatro günü, o yüzden. Efendim anneciğim.
tiyatroya ama tiyatroda ama yiyeceğiz.
Hayır, tiyatroda değil, okulda yiyeceksin döndüğünde. Amine'nin listesinde bugün kek var. Acilen kek yaptım. Ee, arkadaş da kahvaltıya çağırmıştı. Uzun zamandır çağırıyordu, erteliyorduk. Ee, kahvaltıya gideceğiz. O yüzden Amine'nin kekini de yetiştirmeye çalışıyorum dönüşte uğraşmamak için.
Anne, anne, beş gün sonra şey yapacağız biliyor musun?
Şimdi hazırlayacağım Amine'yi. Onu da tiyatroya bırakacağız.
Anne, anne.
Dayın arabayı bırakmış. Gülseren ablanla bırakacağız tiyatroya seni.
Tamam anne, bir de beş gün sonra biz turşu koyacağız.
Turşu mu kuracaksınız?
Evet, okulda.
Ya, ne güzel. Şimdi ben bir hemen hızlıca burayı toparlayacağım. Arkadaşla birlikte e, kahvaltıya gideceğiz baş, işte başka bir arkadaşa.
Anne sen şey, e, pembe pasta yap.
Bugün yoğun bir gün olacak. E, hadi bana kolay gelsin diyelim.
Pa, anne pembe pasta yapacaksın mı?
Önce Gülseren'i aldık.
Hadi gel. Ay!
Kedi ya bu şapka giydir demiş sana.
Gülseren evden arabayı getirdi. Önce Gülseren'i aldık.
Şapka da şuna bak kulağına yer gidecek.
Şimdi Satı'ya gidiyoruz. O da burada oturuyor zaten.
Bir de orada durma git. Bugün hava sıcak, bugün hava sıcak.
Evet, hava sıcak.
yirmi dört derece bugün.
Gülseren ya, vallahi ehliyeti almadım, o kadar pişman oluyorum ki şu an.
Ol tabii ki.
Şuna bak Gülseren bizi bırak.
Ya şu rezilliğime bak, araba almaya gidiyor.
Gerçekten ha, biz buraya geldik, çocuğa baktı, o da arabayı almaya gitti geldi. Evet. Amine dayının arabası, yeni arabası.
Anne bunlar çok var ya, o yüzden onu bunu bunu.
Bu da yeni arabamız. Yeni çekmeye
Olsun. Güzel yapmışlar ha. Sanki böyle bir e, ne devlet dairesinde gerçi olmaz ama öyle bir yere giriyormuş gibi. Güzel yapmışlar. Değil mi Buğle? Değil mi Buğle? Nereye geldik? Biz Satı teyzeye mi geldik? Aa, vallahi güzel yapmışlar.
Selamünaleyküm. Ne yaptın?
Hmm.
Bir şey satın.
<laughs>
On dedim ya, dokuz buçukta çıksana evden madem. Sen?
Zaten ne şöyle?
Satı'nın evini çekeyim istedim. Şöyle güzel bir evi var. Burada koridoru var.
Hadi hadi lan.
Buraya gömme. Açmayacağım. Kedi var orada. Ee, burada gömme bir e, vestiyeri var. Buradakileri var. Tuvaletin bölümünde ayrı bir yer yapmışlar böyle. Güzel. Güzel evi var. Şurada yatak odası var. Oraya girmeye gerek yok. Burada da bir banyosu var.
Aynen. Ben
Gel anneciğim. Işığı kapat gel.
Hala düştü bu sene.
Çamaşır makinesi bölümü. Burada dolap yaptırmış Satı. Güzel olmuş.
Şunu çekeyim desem.
Şöyle buraya da bir dresör almış.
Anne
Aman bu ne, ben seni
Şöyle burası da güzel olmuş.
Aha anne hadi bak.
Burası da oturma odası. Burası da Satı'nın oturma odası.
Anne bu, bundan bizim e, şeyimiz var üstünde.
Hı hı. Şöyle oturma odası var.
Anne senin aynı sesi.
Hı hı.
Kız annem şuna.
Burada çocukların odası var ama kedi var içeride. O yüzden girmeyeceğim oraya. Burada da Satı'nın salonu var. Bunları yeni al- almış bu takımı.
Anne kadına ben sen ne demiştim korkma.
Şöyle salonu bayağı büyük.
Balkonu da var. Balkonu da varmış.
Evet.
Çok güzel balkonu. Güzel. Ama ayıp açmayayım değil mi ayıp?
Şöyle kısaca çekeyim size. Duvar kağıdıyla uyumlu bir e, ünitesi. Şöyle burada da büyük bir balkon var. Bayağı bir büyük. Şöyle hemen onu çekeyim. Halıları falan var çünkü. Eski koltuklarını koymuş şimdilik. Hmm. Böyle. Ve mutfağa gelelim.
Böyle olmadı ya. Ben kendimi rahatsız hissediyorum.
<laughs> Güle güle otur Satı. Gerçekten evin çok güzelmiş.
Bir şey engellemiş olmuş.
Teşekkür ederim canım. Daha ilerisinde olsun
Aha.
Bir şey olmaz değil mi?
inşallah.
Buraya da böyle koymuşlar. Güzel.
Melek teyzesini oturturak bari. Ne yapayım? Beni, gö beni gösterme, göbeğim çıkar.
Nereye? Aman sanki. Burada da bir gömme balkonu var. Bayağı büyük. Balkonların da çok büyükmüş.
Herkesin derdi başka, ben bebe derdindeyim. Bu araya video çek.
Aynen. Hadi afiyet olsun. Eline sağlık Satı.
Geleydin.
Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun canım. Şunu da şeyin içine koyayım.
Geleydin bir çay içimi, sen çay sen çay dökerdin ben de içimi. İçine dökebilirsin komşu.
<laughs>
Diye.
Amine.
Ondan sonra orası şey oldu.
Gel.
İkimiz hatırlıyor musun?
İkimiz oturalım.
yirmi gün boyunca şey yaptı.
Gel. Otur dönelim.
Anne sen.
Amine sen bu ayakkabıları ne yaptın aşkım?
Amine'nin okul saati geldi.
Kapının önüne mi koydun?
Şey, Rabiş aradı da arkadaş. Böyle bildiğiniz bir yer var mı? Böyle maske paketleme falan yapıyorlarmış.
Şu karşıda yapıyorlar bizim bayanlar.
Küçük babi.
Öyle mi?
İş de veriyor kadın.
Öyle mi?
Hı hı.
Allah Allah, nerede?
Ne küçük bu de ya.
Şu karşı binanın altında diye biliyorum.
Anne.
Hala yapılıyor mu bilmiyorum. Geçen sene bizim bina biz, biz, biz falan aldık da biz tabii ben yapamayıp verdiydim dedim.
Anne. Döneyim dışarı. Döneceğim.
Öyle mi?
Yapamadın mı?
Ayağına anne kaldı.
Niye? Ya çok şey. İpleri santim santim ölçüp kesiyorsun.
Hadi ayağına kaldı. Döneceğim. Anne hadi ayağına döneceğim.
Silikonla yapıştırıyorsun ve çok seri olman lazım.
Ah, döneceğim.
Benim Çınar
He.
Ama anne arkaya döneceğiz.
küçüktü ya. Çınar'la yapamadım ben. Ama hani mesela sen yapabilirsin.
Hadi arkaya dönelim.
Benim ko- üstteki komşum üç kızı var yetişkin.
Aynen.
Onlarla bayağı yaptılar. Kaç koli yaptı onlar.
Dur. Aylık dört bin liraya yakın para alıyormuş arkadaş aradı da şimdi. Bir sor
Onu
Melek ikimiz yapalım kız.
dedi.
yapın abla şurada.
Yaparız seri halde ikimiz aslında.
Oo sen çatır çatır.
Çocuklar gönderince.
Biz bir beş Ya alıştırdıktan sonra yaparsın.
Eliniz hızlıysa benim elim yavaş.
Tabii ben İstanbul'da öyle çok ev işi yaptım. Yani el işi yaptım.
Ha, ne güzel.
Hangi binada mele şey?
Giderken soralım şurada abla camını tıklatırız.
He, tamam bir soralım bir.
Bizim binada bayanlar veriyordu. Hala yapıyor mu bilmiyorum.
He,
Geçen sene vardı bu karşıda.
Hı.
Soralım giderken. O bizi yönlendirir zaten.
Tamam. Tamam bir soralım giderken.
Merhabalar.
Hadi Amine, senin tiyatroya gitme saatin geldi.
Anne küçük papatya var.
Babacı babacı hadi gidelim.
Gidelim. Gidelim oradan.
Hadi Amine gel. Gülseren geliyoruz biz hemen beş dakikaya. Hadi gel.
Evet.
Amine'şimi buraya kültür merkezine getirdim. Tiyatroya. Gel.
Anne
Tiyatro etkinliği var. O tiyatro izleyecek benim bugün miniğim.
Evet.
Öğretmenine teslim edeceğiz. Sonra yine geleceğiz.
Evet.
Değil mi Amine?
Evet.
Dönüşte anlatırsın bana, iyi izle, tamam mı?
Tamam. Anne başka kapatacağım ve kapatmayacağım.
Hı hı. Kapatacaksın.
Burada mı küçük?
Dur bakalım. Gel şuradan girelim.
Burada mı?
Hı hı. Gel.
Anne çocuğum ya.
Gel söyleyeyim annesine.
Yapayım.
Ya arkadaşının yanına oturmak istiyormuş. Bir de böyle bir yerde işim var. Yanlış olabilir. Tamam hadi otur. Şey, arkadaşının yanına otur, ben geleceğim. Olur.
Tamam.
Şey, telefon numaramı vereyim size. Bir şey olursa beni ararsanız.
Merhaba. Yaslan merhaba. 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 Yaslan merhaba.
Burada doğup büyüyen iki kardeş birbirleriyle çok güzel anlaşır, hayvanları da çok severlermiş. Onlara sadece su ve yem değil, sevgi de verirlermiş. Hayvanlar da bu sevgiyi karşılıksız bırakmazlarmış. Tavuklar daha çok yumurtlar, eşek daha çok çalışır, horoz her saat başı öter, köpek gece gündüz bekçilik yapar, kedi bile daha çok mırıldar ve sevgiyle sürtünürmüş iki kardeşin bacaklarına. Çiftlikte herkes görevini bilir, saygı ve sevgiyle işlerini kolayca hallederlermiş. Görenlerin hayran kaldığı bu harika çiftliğin kimsenin bilmediği bir sırrı varmış. Aramızda kalsın ama bu çiftlikteki hayvanların hepsi konuşabiliyormuş. Evet evet, yanlış duymadınız. Aynı insanlar gibi konuşabiliyor ve hatta şarkı bile söyleyebiliyorlarmış. Gündüz herkes işini yapıyor, akşamları da doya doya eğleniyorlarmış. Şarkılar, danslar, oyunlar, şakalar. Yani çiftlikte hayat çok güzel geçiyormuş. Bu eğlenceli günlerden birinde akşam olmak üzereymiş. Herkeste bir telaş varmış. Parti için hazırlık yapıyorlarmış. Bakalım sonra neler olmuş?
Abi bunu buraya mı koysam yoksa buraya mı?
Efendim? Ee, nasıl istersen Öyle koy.
Ama karar veremedim bir türlü.
Bakayım dur. Orası güzel olmuş.
Tamam, burada dursun o zaman.
Heh. Şöyle.
Ay, bunu buraya kim koydu miau?
Güzel olmamış mı burada?
Hmm, bence burası daha güzel.
Tamam, orada dursun.
İyi de orada görünmüyor ki. <laughs> Taşıyıcıyı gören var mı?
Yo, ben görmedim.
Taşıyıcı!
Belki de bir yerlerde mola verip uyuyakalmıştır yine miau.
Birileri beni mi çekiştiriyor?
Hmm, şey, sadece bir tahmindi benimki.
Ama kötü bir tahmin.
Geçen sefer yarı yolda uyuyup kaldığını unuttun galiba.
Ne olmuş yani bir kere uyuyup kalmışsam? Hı? Ne olmuş yani? Kolay mı zannediyorsun o kadar yükü taşımayı? Hayır, eşeklik bende.
Evet haklısın.
Anlamadım.
Haklısın diyorum.
Eşeklik bende mi yani?
Of, ne desem kızıyorsun. Haklısın diyorum yine kızıyorsun.
Eşek miyim ben yani?
E değil misin yani?
Bakayım. Aa, gerçekten de eşekmişim. <laughs> Ay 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 ay. Ay ay ay. Sinirlenmedim canım. Şaka yaptım sadece. Asma suratını hemen pofuduk.
Şaka mı bu şimdi?
Evet, eşek şakası hem de. <laughs> Ay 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 ay.
Bırakın gevezeliği de işe koyun arkadaşlar, yoksa geç kalacağız. Hadi hadi.
Ah, nasıl da lafa daldık. Benim hatam.
Hayır, benim hatam.
Her şeyi sen yüklenemezsin.
Hayır hayır, benim hatam.
Buna izin veremem.
Hayır hayır, eşeklik yaptım ve seni lafa tuttum.
Doğru.
Ne?
Nene.
Eşeklik mi yaptım yani?
Of, yine başladınız ama. Taşıyıcı, taşıyıcı, pofuduk. Hadi biraz acele edin hadi.
<laughs> Birden kaşlarını çatmasına bayılıyorum. Ay ay ay.
Eşek.
Kedi.
Eşek.
Kedi.
Ü ürü ü. Eğlencenin başlamasına iki dakika kaldı. Ü ürü ü.
Ho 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 ho.
İki mi? Aa, şey hazırlanmam lazım. <laughs> Hadi ben kaçtım.
Pofuduk, gene yemeğimi mi yedin sen? Ama ne tarafa kaçtığını gördüm. Bekle, geliyorum, peşindeyim.
Ay eyvah, geç kalıyoruz. Abim nerede?
Çiftlikteki herkesi eğlenceye davet ediyorum.
Tamam.
Ü ürü ü.
Taşıyıcı sen ne yapıyorsun?
Heyecanlandım. Hazırlık yapmam lazım. Saman balyası tamam. Elbisem tamam. E, saçlarım birazcık ses açma egzersizleri falan yapayım.
Pamukkale'de kocaman alkış, harikaydınız.
Evet, o zaman şimdi herkes bir otursun şöyle.
Heh.
Otur bakalım yaslan.
Şimdi sırada kim var?
Kim var?
Kim var?
Şimdi sırada harika sesiyle horozumuz Dakik geliyor.
Dakik geliyor, hadi bakalım Dakik.
Hadi bakalım.
Civciv horozu. Dünyanın en büyük civcivi olabilirsin Dakik.
Sabahın ilk sesiyim, tavukların beyiyim. Her vakitte öterim de dakik miyim ben neyim? Her vakitte öterim de dakik miyim ben neyim? Gıt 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 gıt, kırmızı ibik al gıdık. Gıt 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 gıt, kırmızı ibik al gıdık. Ü ü ürü de ü ürü, benim kümesin süsü. Ü ü ürü de ü ürü, benim kümesin süsü.
Aslan Bey.
Alkış yapın Amine.
Eğlendiniz mi? O zaman şimdilik bizden bu kadar, yine bekleriz. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Burada bitirdik. Şimdi buraya e, yüzme havuzuna geldik. Altındağ Belediyesi'nin yüzme havuzu ve sosyal tesisleri var hemen evin yakınlarında. Bir on dakika yürüme mesafesinde. E, ücretsiz yüzme kursu açılıyormuş. Onun için ismimizi yazdırdık. Çocuklara ve yetişkinlere ayrı. Yağmur istemiyordu aslında ama Yağmur'u da yazdırdım. yedi ve e, on yaş arasıymış herhalde.
Anne, bu şu yapıyorlar, yüzüyorlar mı?
Amin. Evet anneciğim, burası yüzme kursu. Amine'nin tiyatrosunu da izledik. Normalde tiyatroya veliler katılmayacaktı.
Anne, yeşil yüzme, yüzme havuzu. Ha, sen istediğin kadar yüzüyor.
Ee, ama e, gelen velileri almışlar. Ben de ya Amine'nin yanına girdim.
Yarışma değil, değil mi? Anne.
Oradan e, tiyatro bittikten sonra Gülseren bizi aldı. Şimdi havuza geldik. Havuza da kaydımızı yaptırdık. İki buçukta da Amine'yi bırakacağım. Saat şu an iki yirmi, iki yirmi geçiyor.
Allah
Gülseren yine bizi aldı. Ee, şimdi de e, ya Amine'yi bırakacağız. Sonra başka bir arkadaş gelecek bana çaya.
Bakalım eğer çıkarsa haftada iki gün birer saatmiş sanırım. İnşallah çıkar da geliriz. Hem spor olur. Hadi Gülseren. Bir tek şoför Gülseren olduğu için hepimiz ona bakıyoruz.
Ne zaman keyif olursa o zaman geliriz.
<laughs> Allah Allah. Bizim acilen öğrenmemiz lazım. Kızlar utanın, utanın halinizden. Gülseren'e bakıyoruz, görüyor musun? Bir o...
Yo, ben istesem kullanırım da şimdi ona ayıp olmasın.
Ya. <laughs> Hadi Amiye geç kucağıma.
Hadi Gülseren, hadi Gülseren.
Hadi Gülüş. Markete uğradık. Gülseren.
Emine mi gelmiş?
Her şeyim var dedim ama iki yüz seksen beş liralık ürün almışım.
Kaç?
iki yüz seksen beş.
Ya ne olacak bir tane kaşar elli milyon.
Aynen.
otuz milyon ne bu?
Kaşar, yağ.
Ya yeter zaten yüz milyon.
Aynen. Bayağı ürün var. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ülke bu hale geldi. Biz utanmayalım, bu hale getirenler utansın. Marketteyiz şimdi. Aldığımda yani bir ağır olarak yağ var, süt. Ondan sonra yağ çöz. Ee, biraz börek aldım. Ondan sonra kaşar, muz, salam, çekirdek. Listeye bak. iki yüz otuz beş milyon mu? Yok, iki yüz, iki yüz seksen beş milyon verdim.
Bir de bu abur cuburlar var.
Onlar da şey gelin, Gülseren gelin, e, şeyin.
Ben o zaman giderken halamgilin oraya bıraktım bari gösteren.
Daha gelmediler. Oradan geçeriz, tamam. Geliyorlar. Şarjım da bitiyor. Ancak eve gideriz.
Ağır bas. Kız hızlı yürüyün kız.
Sonunda eve geldik. Ee, saat dört olmuş. Ee, Çubuk'tan başka bir arkadaşım gelecek. Onun için e, şöyle hazırlık yapmıştım zaten. Pasta yapmıştım dün dünden. Ee, bu çok güzel oluyor. Şimdi onun süsünü hazırlayacağım şöyle meyveli sosla. Meyveli sosla üzerini süsleyeceğim. Kurabiyem var, böreğim var. Sabah bir de kek yapmıştım Amine'nin kek günü olduğu için. Şimdi size bir de aldıklarımı göstereyim hızlı bir şekilde şöyle çıkarırken tezgahın üzerine. iki yüz seksen beş milyona neler geldi. Şu aç bitirlerden aldım. Çocukların ee, çok sık almıyorum. Arada sırada alıyorum ama e, çocukların e, sandviç günü falan oluyor. Onlarda da kullanıyorum. Şu da indirimdeymiş. Kaşar aldım. yirmi beş lira altı yüz gramı. Meyve suyu. Şöyle ıslak mendil. Bir tane margarin. Muz aldım. Çocukların beslenmesinde muz oluyor. İndirimdeymiş muz. Şöyle e, bu da koku. Çocukların dolabına, kendi dolabımıza şöyle askılı bir koku. Bundan aldım iki tane. Bir tanesi şurada sanırım.
Aa, evet bu da. Şimdi şu poşeti de şöyle götüreyim. Şöyle iki tane ıslak mendil. Aa, kokunun bir tanesi bana karışmış. Bir arkadaşınki ben, benim poşete düşmüş. Arkadaş da almıştı. Ben iki tane almıştım. Neyse onu ayırayım. Şöyle iki tane koku aldım. Bunları böyle e, dolabınıza asıyorsunuz. Çok güzel koku. E, parfüm gibi koku yayılıyor. Şunlar böyle paketli o büyük e, ma- şeyde pardon markette daha uygun oluyor. dokuz lira. sekiz liraydı şu da. Böyle uygun aldım yine beslenmeleri için. Yağ aldım. Bu da yetmiş yedi liraydı yağa. Her geçen gün zam geldiği için yedek yağ aldım. Ee, normalde şu kek kaplarının kalınlarından alıyorum ama ben buralarda yok. Ulus'tan almıştım en son. Yine bundan aldım. Haftada bir gün çocukların yine kek günü olduğu için. Ve bir tane de yağ çözü aldım yedek. Şu bu gördüğünüz e, iki yüz seksen beş lira tuttu burası. Arkadaşlar e, çayımı koydum. Şimdi çayımı demleyeceğim. Birazdan arkadaş gelecek. iki saat kadar oturacağız herhalde. E, hızlı bir şekilde bugün bayağı tempolu yoğun geçti. Arkadaşlar sabah kahvaltıya gittik. Oradan Amine, Amine'yi tiyatroya götürdüm. Normalde bırakıp gelecektim ama veliler toplandığı için ben de çocuğun yanında kalmak zorunda kaldım. Sonra Gülseren bizi aldı. Yüzme havuzuna yazılmaya gittik. Oradan e, geldik markete gittik. Marketten de eve geldim. Şimdi de arkadaş gelecek. Bugünkü vlogu burada kapatıyorum arkadaşlar. E, kanalıma abone olup bize destek e, vermeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.